Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte isim şehir oynuyoruz.
Hadi başlayalım.
Hangi harf?
Dayımıza soralım. Ömür, bir harf söyler misin?
O.
O. Göktuğ. O ile hayvan. Bitirdim. Saymaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Bitirdim anne.
Gel Göktuğ buraya gel bak ben sana ne göstereyim.
8, 9, 10. Tamam.
Gel otur çık.
Onur.
Gel.
Osman.
Onur.
Ah, biz beşer tane.
Sizin puanınız bana mı geliyor?
Sen 10, 10 yazıyorsun.
Ordu.
Osmaniye.
Osmaniye 5.
Ah, biz beşer.
10.
Hayvan yok.
Orangutan.
Orangutan.
<laughs> Beşer tane.
Ot.
Ot.
Orkide.
Oho Nisa Hanım. Süpersiniz. Tamam, hesaplayalım. 5, 10, 15, 20 puan aldık bu oyunda.
25.
5, 10, 15 mi?
20 mi? Ama bir tanesi 10 olması lazım. Ha, 20 mi?
Hı hı.
5.
25 olmuyor mu?
25 olması lazım.
10.
Tamam, 25.
20, 25.
25. Şimdi anneannemiz bir harf söyler misiniz?
Ay.
<laughs> Göktuğumuz da ortada.
M.
M. M harfiyle isim. Şehir.
Anada.
Bitirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Doğru mu?
Bitirdin mi Öykü?
Evet.
O zaman sen söyle. M harfiyle isim.
Mine.
Mine.
Meltem.
1, 5.
Mine. Manisa.
Malatya.
Muş.
Hepimiz 10 puan alıyoruz.
Ay 10.
Hayvan ismi.
Maymun.
Maymun. Hepimiz 5 puan alıyoruz. Ama ağlamak yok. Tamam.
Mandalina.
Muz. Biz 5 puan alıyoruz. Buyurun kalemimizi. Kalemimizi alabiliriz. 10, 20, 25. 25 yazabilir miyim buraya oğlum? Biz oyunumuza devam edelim Öykü.
Evet. Görüşürüz.
Göktuğ bay bay yap.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Kanalımıza abone olun.